Büyükşehir Belediye Meclisi Ağustos ayı olan meclis toplantısı koronavirüs tedbirleri kapsamında Sosyal Gelişim Merkezi'nde gerçekleştirildi. kırk yedi gündem maddesi karara bağlandı. Meclis toplantısında kentsel dönüşüm gündeme geldi.
Yağlı güreş düzenleyen Kentler Birliği'ne üye olunması, beş bin üç yüz elli beş sayılı Mahalli İdare Birlikleri Kanunu.
Başkan Ekrem Yüce, kentsel dönüşüm çalışmaları için komisyon oluşturduklarını ve hazırlayacağı strateji belgesinin bakanlıktan onay almasıyla birlikte kentsel dönüşüm çalışmalarını hızlıca başlayacaklarını açıkladı.
Kentsel dönüşüm için hazırlıklarımızı başlatmış olduk. Değerli katılımcılar, deprem öldürmez, depremin üzerindeki yapılan yapılar öldürür diye bir tabir vardır. Bu önemli bir tabirdir. Deprem bölgesi olan yerlerde deprem kaçınılmaz olduğunu bilinen bir gerçektir. Dolayısıyla bu gerçeği hep birlikte bilip bu gerçeğe karşı önlemler almak bizim vazgeçilmez görevlerimizden biridir. Öncelikle kentsel dönüşüm strateji belgesi ve afet riski tespiti için bir komisyon oluşturduk. Tamamen kendi öz kaynaklarımız ve kendi ekiplerimiz ile hazırlanan strateji belgesi tamamlanmak üzeredir. Oluşturduğumuz komisyon öncelikle on altı ilçemizi kapsayan bir raporu hazırladılar ve sundular. Bu rapor hazırlanırken tüm ilçe belediyeleri ziyaret edilerek çalışmanın kapsamı anlatıldı ve önemi anlatıldı. Hazırlanan plan rehberliğinde uygulanacak olan kentsel dönüşüm projelerine yönelik modellemeler kent merkezinde belirlenen iki bölge ve toplam on dört hektarlık alanda çalışmalar başlatıldı. Tüm bu gelişmelerin ışığında kentsel dönüşüm strateji belgesi hazırlanmasında son aşamaya geldik ve en kısa sürede bakanlığımıza sunacağız. Sonrasında bakanlığımızın onaylanması halinde kentsel dönüşüm başlayacaktır.